Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Sabahtan beri bir sürü kısa kısa çekimlerim oldu. Çoğu boş gibi. Ama şöyle bir başlangıç yapıyorum. Bakalım ne yapacağız? Şöyle kümesin içine bir gireyim. Evet. Kuşu buldum. Ve bu arada çok ağır bir misafirim var. Meşhur Turgut Çetin.
Çatıların kralı.
Çatıların kralı. Nasılsın nasılsın enişte?
Hiç iyi değilim.
Niye hayırdır?
Artık kuş beslemiyorum.
Niye?
İstemiyorum besliyorum.
Kim istemiyor?
Sen,
Ben mi? Aşk olsun.
o, bu, şu, hepsi.
Madem senin kuş beslemeni istemiyorum, o elindeki kuşu doyurmana kim izin veriyor acaba şu an?
Benim kuş da ondan oğlum.
Dur, kaçak geliyor bir tane. Şşt. Geçti. Enişte, o sarı kuşu besliyorsun ya. Bu sarı kuşu beslesen nasıl olur?
Bu kuş değil ki oğlum, bu tavuk ya.
Ne bu? Bu ne?
Tavuk lan, tavuk.
Tavuk mu? Böyle tavuk mu olur ya?
Posta lan.
Serkan'la İrlanda Günlüğü kardeşimizin hediyelerinden biri. Dur dur, içeri girme, içeri girme. Endamın yeter, endamın. Derken sopamız gene düştü. Mardin'imiz kalktı. Buradan kendi kendine kalkan Mardin. Anan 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 anan. Gel, gel buraya. Bak ya, düştü gene ya. Kedi var orada. Gel buraya. En azından oraya attı. Oraya ne, ne düştü şimdi? Bir şey düştü gidiyor vallahi. Arkadaş çatı yıkılıyor ya. Şöyle bir çıkın bakalım. Hadi. Sen uçabiliyor musun? Yok. Uçamıyor. Aynen. Sen de uçamıyorsun. Sen zaten uçamıyorsun. Elde var sıfır. Ben arkamı dönmeden sopa gene düştü. Enişte.
Anlat bakalım. Nasılsın? İyi misin? Muhabbetine de pek doyum olmuyor ha. Sinekte bir kuş var. Vay, telli kelebek. Hadi enişte.
Ne var lan?
Ya aylar sonra yukarı çıktın. Sırf şu kuşu doyurmak için mi çıktın?
Yok, takabacağım o tahtayı kesmek için.
Allah Allah. Yani tahtada kesmesen çıkmayacaksın yani.
Yok.
Niye? Bana mı küstün?
Kuşlara kuş.
Niye?
Gelmiyorlar yanıma.
Nasıl gelmiyorlar? Anlat hele ya. Niye gelmiyorlarmış? Geliyorlar işte.
Ben bundan sonra Serhat'ların çatıya çıkacağım.
Nasıl çıkacağım?
Yürüyerek.
He, ben biraz sonra gideceğim zaten. İstiyorsan gel.
Çay yaptın mı çorba?
Çay mı? Yok.
O zaman gitmiyor.
Zaten sadece şey var. Celal Bey var. Ağır misafirim var. Çay yap falan dedim mi yapar da. Şu an yok yani çay. Tuncay'ın saçlarını kestirecekmiş. Barbere gitti. Enişte yeter daha. Demeyeyim demeyeyim diyorum gene dedirtiyorsun ya. Yok. Doymadın mı kız hala sen? Dur bakayım. Yok doymamış. Ha bu veriyordum la. Niye bıraktın?
Oğlum hepsi aç, hepsi aç. Ver, ver bir kısım yem ver şunlara.
Bitti ya, köyden getirdiğim yemden ha bu kadar kaldı ya.
Ver olsun.
Bir de diyorlar yem vermiyor diyorlar ya. Altı çuval yemi bitirdim üç ayda, şey iki ay geçmedi.
E hani ulan yüz tane kuş var lan, ne olacak ki?
Yo saydık altmış beş tane. İnanmıyorsanız videoyu durdurur sayarsınız. Bunun da kanadını iyi bantlanmamış. İkide bir zıplayıp duruyor. E ne oldu şimdi? Sabuni posta orada. Bu burada.
Bak inmek istemiyor gene, görüyor musun? Bırakmak istemiyor orayı.
Evet. O çünkü annesinden babasından ayrılıp elle büyüttüğümüz için. Ele alışık. Bu arada bu kuş da tavukgillerden. Bir şu kuşa bak, bir şu kuşa bak. Hatta enişte uyanıklık yapma.
Bunu atacağım ya. Şunu atacağım bunun içine.
Ha onu at. Ona izin var.
Atamadım lan.
Ya, yakalarsan atarsın. Şunları şöyle bir alayım. Tavuk sen de çık. Şu tavuğu çıkaramıyorum. Enişte!
Ya görüyor musun? Niye çatıya çıkmıyoruz? Bu yüzden dolayı. Hemen iki yem attığın zaman enişte.
İki atmıyorsun enişte. Akşam saatinde ben o yemliği komple boşaltıyorum kovayı zaten.
Duyun. Şükrü Yakar kanalındaki arkadaşlar. İki yem attım ha gidiyor.
İki yem mi?
İstemiyorlar beni.
Ben seni istemiyorum demiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ya akşam gel bol bol doyur. Bu arada Mardin'imiz de kalktı geldi. Hop doğru içeri, aferin.
Tutmadan sana kapı başına orada kalır giderim.
Tamam kendine iyi bak. Özletme ha, arada sırada gel.
Yok yok tabii. Çay yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Hayır çayım şekerim ha, sandığın içinde.
Pasta yok, börek yok.
Aa sen de enişte iyi hadi vallahi.
Ver pastayı ver, ver.
Ah.
Arkandan otur otur nereye kadar?
Hadi kendine iyi bak hadi. Sanki ben baklava börek yiyorum ya Allah Allah. Bu arada şu tavuk niye çıkmadı dışarı? Yine girdi buraya yattı. Hadi. Bu kızım da hastalanmış zaten. Evet arkadaşlar. Kuşların arasındaki fark. Şuraya bakar mısınız maşallah. Bildiğin tavuk ya. Ne oldu? Arkadaşlar kuşlar neden ürktü bilmiyorum ama bayağı da güzel bir ürktüler. Ama on numara beş yıldız görsel şölen yapıyorlar şu an bana. Var ya süpersiniz ya. Çarşı pazar karıştı. Haydi. Döneklerim ayrı, dolapçılarım ayrı derken şuraya bakar mısın? Hay maşallah güzelliklerime. Ha dolapçı oraya kapattı. Yapma bunu, yapma bunu, oraya konma. Konma, aferin oğluma. Gel, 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 gel. Aferin gel. Neredesin? Burada bir tane oğluşum. Aferin kafalı. Şu dönüyor mu? Sadece bu şekilde bir dönüş yaptı. Neredesiniz ya? Ben zoom'da kalmışım. Kralsınız ya. Seviyorum lan sizi. Tek attığımda dönüş yapmadı bu kuş. Şimdi kalabalığın içinde dönüşünü gösterdi. Sergiledi kendini. O da bir şeydir be.
Arkadaşlar <laughs> Mehmet Koç kardeşimiz e, YouTube'da yorum nasıl yapılır bilmediğinden <laughs> gömüyorum <laughs> ister istemez. Afra yaptı, tafra yaptı. Yok işte numaram var niye aramıyorsun muhabbetine girdi. Numarası yoktu. Yazıyor ama YouTube siliyor. Bilmiyor. Bilmediği için hiç oralı olmadım. Baktım baya baya esip gürledi. Yorumları hiç görmezden geldim. Sonra Messenger'dan ulaştı. Onları görmezden geldim. Baya bir kıvrandırdım. Kıvran. Kaç ay? İki hafta oldu mu?
Üç, iki hafta olacak abi.
İki hafta rahat oldu.
Oldu oldu abi.
Kuşu vermeyeceğim demiyorum. Kuşu vereceğim diyorum. Tamam seninse diyorum. Alırsın diyorum ama alırsın diyorum. Burada <laughs> altını çiziyorum. <laughs> Bayağı bir kıvrandırdım, kıvrandırdım.
Çok şükür. <laughs>
<laughs> Vermeyeceğimden değil ama yani baktım bilmediğinden tabii. Yani YouTube'un yorumları sildiğini bilmediği için, ben onun bilincinde olduğum için dedim bakayım dedim daha ne kadar dedim absürtleşecek, ne kadar argolaşacak.
Bilmiyorum abi. Aynen abi. Yok estağfurullah.
Yok fazla argolaşmadım ama sıkıntı yok. Ama ben şekli şimali biliyorum yani, o yüzden sıkıntı yok. Bayağı bir kıvrandırdım.
Ya.
Haklı gururunu yaşıyorsun şu an. Kuşun ve artı sabrından dolayı hediye kuş da var içinde kardeşim.
Çok şükür abi. Aynen abi. Bu benim kuşum.
O senin kuşun.
Aynen abi. Güzel bakmışsın abi.
Uçurursan direkt bana gelir, haberin olsun.
Yok abi uçurmam. Bu da ana hediye verdiklerin abi. Çok teşekkür ederiz abi.
Bunda bizim e, birader yakalamış.
Dişi.
Daha yeni yakalamış.
Dişiye benziyor.
Ha, olmazsa çak gitsin, en azından dişilik yapar.
Yani abi yine yaparız.
Bir tane de güzel dönüşlü dolapçım var. Onun bir ayağı aksıyordu.
Aynen abi. Sorun yok abi. Onu ayarlarız.
Sen zaten yerde besliyorsun. Vur makası.
Aynen abi. Yerde. Çok teşekkür ederiz abi.
Evet, buradan abonelere söylemek istediğim bir şey var mı?
Alan var mı?
Videolarımızı nasıl buluyorsun?
Araba çok güzel. Sabahtan akşama kadar izliyorum. Hiç sıkılmadan. Full izliyorum.
Full.
Full izliyorum abi. Sabahtan akşama kadar. Çok eğlenceli geliyor bana.
Vallahi günde iki tane üç tane video at diyenler oluyordu mesela ama o zaman da karışıklık oluyor. Yetişemiyorsun. Soru soruyorlar, cevap veremiyorsun. O yüzden ben birkaç kere günde iki kere attığım oldu.
Hı hı.
Birini izledim mi günde bir kere attığım alıştığı için ikinci hiç izlenmediği oluyor. Gene teke düşürdüm ama olsun, gene de günde bir tane de olsa çekiyoruz.
Çok güzel abi. Videoların çok güzel. Komedi, hem komedi hem makara.
Ha.
Bunlar çok güzel oluyor abi.
Şey var, e, Erkan, Erkan Sezer şey yazıyor mesela, diyor ki kanka diyor tek başına eğlenen tek adamsın diyor.
Hem abi kardeşsin. <laughs>
Ya ne yapayım ya şimdi kuşlarla konuşuyorum, gel diyorum git diyorum falan. Sevdiğim için.
Güzel abi. İnsanlar, insanlardan uzak durmak daha güzel abi kuşlardan.
Yani
Öyle hani abi.
bazı arkadaşlar da sağ olsun şey yapıyorlar. İşte Türkçeyi katlettin. Boş boş konuşuyorsun diyen bilmem ne.
E onlara hiç takmayacaksın abi. Hiç tak, takarsan zaten bunun bir anlamı yok çünkü.
Yok takmıyorum zaten ya, herkes ya takmıyorum derken yani şey değil yani, kale almıyorum manasında değil yani.
Aynen.
Benim tarzım bu. Kuşu gördüm mü çıldırıyorum işte. <laughs>
Abi güzel bir şey. İnsanla uğraşmakla kuşlarla uğraşım daha iyi.
Aynen. Çevireyim mi? Çevireyim mi?
<laughs>
Sen abone misin? Emin misin?
Yani abone hepsi abone yapıyor.
Yorum yapıyor musun?
Bak yorum yapıyor musun diyorum, Şükrü Yakar diyor.
<laughs> Evet, Şükrü Yakar. Hepsini izletiyorum abi.
Yorum yapıyor musun? Tamam. O zaman bu akşamki, bugünkü paylaştığım videoya yorum yapıyorsun. Abi o şahıs bendim diyorsun. Tamam mı?
Hepsini yaptım abi. Hepsinin elinde telefon var. Hepsini kaydettim.
<laughs> Tamam, Allah razı olsun.
Hepsine abone oldum. Sağ ol abi, senden de. Allah razı olsun.
Böyle el birliğiyle kanalımızı büyüteceğiz işte. Ufak tefek yağında kavruluyoruz.
Tabii abi çok. Yavaş yavaş abi zaten.
Aynen.
Aceleye gerek yok zaten. Makara yapa yapa.
Şeyde e, kuş, kuş besleyemeyenler zevkini oluyor işte. Bu kaçağı ben arkaladığım zaman kendisi arkalamış gibi oluyor. Bilmem ne oluyor.
Aynen abi, güzel oluyor. Ben bak mesela o maske vardı.
Hı.
Sabunun maske. Köşeye sıkıştırdım.
Çıldırttı beni, çıldırtı var ya.
Köşeye sıkıştırdım. Ben yemek yiyorum. E, yemek yiyorum. Abi diyorum bak.
Sen atlayacaksın. <laughs>
Ben dur abi diyorum bak ben yapayım gibisine artık hani psikolojim bozulmuş abi. Onu izle izle izle.
He.
En sonunda yakaladım. Kö- kapının arkasına yakaladım zaten.
Aynen. Hayır. Kuş böyle bakıyor. Yeme de vurmuyor. Benimkiler de şey yapmıyor. Gömdüm yemi zaten. Hani kaçar mı diye.
Aynen. Sen yeme attığın zaman senin kuşlar zaten ele geliyor. O kuş da böyle sağa sola bakıyor zaten.
Aynen.
Bir kere kalktı, iki kalktı, üçüncüde yakaladın zaten.
Aptallaşıyor. Aynen. Yorumda birisi yazdı işte çok çatırdatıyorsun, bekle dinlendir diye. Bugün de on numara karagalaca bir dönek.
Aha.
Kendi haline bıraktım. Kendi kendine takıldı takıldı gitti.
Gitti.
Gitti. Yakalayamadım.
İşte öyle yapmayacaksın abi.
Ama peşinden çaktırma. He, bu videodan önce gelecek zaten.
<laughs>
<laughs> Muhtemelen bu videodan önce gelecek.
Yani.
Söyleyeyim, bir tane güzel bango yakaladım. Kestane kaldı böyle şeyli, kalemli.
Aa. Biz yerde besliyoruz abi. Bizim mesleğimizin kargı olacak.
Al, madem görüntüye çıkmıyorsun, kutuyu sen al hadi. Ben beslediğim yeri göstereyim sana sokağa. Burada biraz durdurayım. Dur. Evet Mehmetciğim, uçurduğum alanı da gördün, eski mekanı.
Aynen abi.
Bak bakalım Celal, aa Celal değil o. Amcası. Bizim sokakta bu. Bir daha gelirsen, nasip olursa dümdüz.
Tamam abi. Nasip olursa abi buradan geri geleceğim abi.
Celal Bey'in şey de burada, görmedim deme yani. Hep videolarda izliyorsun.
Vallahi hep izliyorum abi. Cidden hep izliyorum.
Şimdi sokağını canlı canlı görmüş oldun.
Ferhat abiyle konuştum Facebook'ta.
He.
Dedi ki gel falan dedi. Gelemedim.
Bugün müsait değiller.
İşte gelemedim.
Ben de çıkacaktım, ben de çıkamıyorum.
Sonra yok abi şey yaparım.
Sözleştik de çıkamadım. Ben bile çıkamadım yani.
Yani Ferhat abi ben yine mesaj atarım eğer yarın müsaitse.
Ya benim çatıya davet edemiyorum. Bizim çatıyı da biliyorsun videoları takip ettiğinden.
Aynen konuştuk zaten. Yok yok sorun yok abi. O zaten sıkıntı zaten.
O yönden sıkıntı.
Aynen abi.
Öbür türlü yani başımın üstünde yerim var ama yapacak bir şey yok.
Nasip burası olur abi inşallah.
Neyse arkadaşlar, şey dokunuyor. Bu çekimde bu kadar olsun. Ayağına sağlık.
Senin abi çok Tamam abi.
Kaçırma, yakalarsam vermem bir daha. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontur. İnterneti unutuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.